Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'i anladıkça İslamiyet'in ne kadar doğru olduğunu ve İslamiyet'in ne kadar biz eksik yaşadığımızı, sadece bize söylenenleri uyguladığımızı veya onları yarım yamalak uyguladığımızı, çünkü kulaktan dolma şey hiçbir zaman insana kolay kolay etki etmez. Onun için bir şeyi okumak, anlamak ve hayatınıza güzel yerleştirmek gerekiyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in mealinde bugün ben şöyle inanıyorum. Kur'an-ı Kerim'in bir yön belirleyici, yani bugün İngilizce'de GPS, yani arabalarınızda olduğu gibi size yönünüzü gösteren bir kılavuz gibi düşünün. Ve diyorum ki sizlere, bir arabanıza bindiğiniz zaman eğer sizin yönlendirici yeri bulacağınız kılavuzunuz yoksa siz hangi yola gideceğinizi bilmezsiniz. Dolayısıyla çok hatalar yaparsınız. Yanlış yerlere gidersiniz, yanlış sıkıntılar yaşarsınız. Ve bunlar tecrübe olur. Ama aslında Kur'an-ı Kerim'i iyi anlayan bir insanın hiçbir zaman haram yemeyeceğini, doğru olacağını, birinin hakkına riayet edebileceğini, sadece yani bir İslamiyet'in Kur'an'da bize anlatılan sadece İslamiyet'in şartlarını yerine getirmekle Müslüman olunmadığını, aslında Kur'an-ı Kerim'in şartlarını yerine getirmekle Müslümanlığı seçip Allah'a borcunu ödediğini, ama asıl Müslümanlık, asıl seni cennete götürecek olan şey o 5 şartın dışında yapacağın şeylerdir. Yani hayırlı bir insan olmak, güzel insan olmak, paylaşmak, sevmek, sevilmek, güzelliği yaymak, çirkinlikten uzak durmak, güzel insanları etrafında tutup çirkin insanları uzaklaştırmak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bunu söylüyor. Bir insan camide devamlı politika dinlerse o camiden uzaklaşır. Camilerin yeri politika yeri değildir. Camilerin yeri insanlara güzel kılavuzluk edecek hocaların güzel bilgiler vermesi. Yani Kur'an-ı Kerim'den ahlaki bilgiler vermesi. Ve insanların bugün deist olmalarının sebeplerinden en büyük nedenlerden bir tanesi bana göre İslamiyet'i güzel anlatamamaları, İslamiyet'i güzel gösterememeleri, İslamiyet'in sadece şalvar, sakal, bıyıkla olduğunu, İslamiyet'in sadece elini parmağını sallayıp Ben buyum demeyle olduğunu ama öyle değil. İslamiyet çalışkan adam olur. İslamiyet güzel insan olur. İslamiyet veren eli olur. İslamiyet dedikodu, fitne, fesat yapmaz. Bunlardan hiçbir kimse bahsetmiyor. Herkes devletten ne alırsa kar gibi görüyor. Bir insan evliyken boşanmış gösteriyor, hakkını alıyor. Onun günah olduğunu idrak etmiyor değil çünkü kimse anlatmıyor. Ve ama şunu söylüyorum, Kur'an-ı Kerim'i güzel dinlerseniz, anlarsanız Kur'an-ı Kerim size en güzel yolu gösteriyor. Ve siz kendinizi çeki düzen veriyorsunuz ve doğru insan olma yolunda mücadele veriyorsunuz. Ben Yüksel Seçkin, Kur'an-ı Kerim'in mealini okumaya başladıktan itibaren kendime çeki düzen verdim. Siz de aynı olabilirsiniz. Ben Yüksel Seçkin, sizleri seviyorum.